Merhaba arkadaşlar, bugün sizinle el yapımı yaptığımız ama tabii el yapımı yaptık da uydurduk.
Evet.
Esra kapı
Tamam. Arkadaşlar bunlar Hatchimals'lar.
kendimiz uydurduk.
Yani kendimiz uydurduk. Tek tek tanıtayım. Sen kamerayı tut abla, ben de tanıtayım bari.
Tamam, en baştan olsun. Bu benimkisi.
Bu güçlü ve bir erkekmiş. Arkasından da okuyabiliyoruz zaten. Güçlü erkek yazıyor. Şurada kız mı erkek mi soru işareti var. Ve şuradaki yazıyı okursanız süper, hiper, ultra nadir yazıyor. İkinci seriden.
İkinci seri. Bunu Esra bana yaptı.
Evet. Şimdi de diğerine geçelim. Burada ikinci seri süper.
Yani çok güzel.
Süper yazıyor. Çok güzel. Burada da wow yazan bir şey var. Bu demek ki renkli bir şeymiş. Mutlu ve bir tane kız gözü. Şurada da yazıyor ki mutlu kız.
İçinde
İçinde hayvan, çeşitli oyuncaklar, çeşitli yiyecekler ve yeni olarak aksesuar çıkıyor. Ve burada da nadir, ultra nadir olarak ikinci seriden Aç beni, aç beni, Nonoy.
Nonuy. Nonu. Esra ilk şuraya bir gösterelim.
Evet, gösterelim. Burada rocker işareti yapan bir el var. Burada da yıldız. Arkasına döndürelim bakalım ne yazıyormuş. Rock Star. Bu demek ki siyah ve mor seviyormuş.
Ultra nadiri yakaladım diyor. Burada bir tane dört yapraklı yonca var. Burada da var.
Burada da kız ve bir tane erkek var.
Arkadaşlar bu demek oluyor ki aksesuar hepsinin aynı. Ah bakın bu da benim Esra yaptım. Bu da benim Esra yaptım. Bu da benim Esra yaptım. Bu da.
Yani ablam bana çok yaptı. Ben ablama bir iki kere yaptım. İkincisi kayboldu. İşte burada da böyle ablayı yakınlaştır biraz.
Ben de ikincisini yapmıştım sana.
Burada şimşek var.
Bir tane daha yani.
Şimşek var bir tane. Burada da bir artı işareti var. Burada böyle bir yüz var. Allah burada. Sonra burada böyle yedirip içirin yazıyor. Buradan yedirip içiyormuşuz. Ve kızsa pembe, erkekse de maviye boyayacağımız bir kutucuk var. Erkek olacağı için ben de maviye boyamıştım.
Evet şimdi
İlk baştaki olandan başlayalım. Yani süper.
Ha Esra, onu ben seveceğim. Dur.
Tamam. Süper, hiper, ultra, nadir bir bebek.
Canım, ne yapıyorsun sen?
<laughs> Ve bunu da sevelim.
Anne.
Tatlı.
<laughs> Seni çok seviyorum.
Ay, şimdi de artık.
Biyom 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 biyom.
Dört yapraklı yonca ultra nadir.
Biyom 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 biyom.
Buna geçelim.
Anne. Seni çok seviyorum.
Tamam. Ah, bu bir tane, bunun üstü çatlamış gibi gözüküyor.
En son bunu açalım çünkü bu süper hiper ultra nadir.
Evet.
Evet, ilk şundan başlayalım. Ya da şundan. Bu popüler, bu nadir, bu ultra nadir. Bu da ultra, süper hiper ultra nadir.
İlk bunu açacağız. Sonra şunu açacağız. Sonra bunu, en sonunda bunu açacağız. Tamam, başlayalım bari. İlk bebeği açmayacağız.
Şuraya koy. Bana, benim elime ver.
İşte bir tane limonata çıktı içinden.
Çok ilginç Esra. Niye elimde limonata çıktı ki içinden yani?
Bakalım.
Aa!
Aa, Ponçikella.
Bak bak TV'yi izliyorsanız Ponçikella'yı da biliyorsunuzdur.
Tamam, yeni bir şey. Bu ne? Aa, bir çanta.
Dur.
Bir çanta.
Dur, çanta da bunun altında ne var?
Küpeler de varmış. Ne yazıyor burada?
Vay, aksesuar
Birinci gücü ve ikinci gücü. Birinci, gökkuşağı çıkarabiliyormuş. İkinci olarak da yıldızlara binebiliyormuş. Bu çıkacak kişi. Bir de pizza. Pizza. Pizza bir yemeği var. Başka da yemeği var mı bilmiyorum. Yoksa yok olabilir.
var demiştin ya.
Aa, demiş miydim? Ben duymamışım. Bir de
Pospikella.
kella. Burada bir çikolata. Çok uzatmak istemediğim için hızlı yapıyorum. Burada bir suluk.
Su şişesi var yani.
Evet, işte su şişesi. Ve burada da bir hamburger bebeğimizi alıyoruz. İşte saçlı, güzel güzel kız bir bebek. Emziğini takalım.
Evet, sıra şimdi.
Evet, şimdi onu yapalım. Aa, fırladım. Şimdi şunu açıyoruz. Acaba içinde neler neler var?
O bir tane bardak.
Bu arada bu köpek.
Evet, bu köpek.
Kulakları inin.
Evet, size bir sürprizimiz var zaten. Bu sürprize çok yaklaştık. İşte burada da mektup var. Bu mektubu sonra okuyacağız. Bu mektup bu kızdan geldi ona. O kızdan geldi. Sonra okuyacağız bu mektubu. Çünkü bu mektubun içinde sürpriz. İkinci ay şu an ilerleyeyim.
Hı.
İkinci olarak bir dondurma. Üçüncü olarak bir kraker. Bu kraker sayesinde hızlı oluyormuş. Üçüncü, ay işte dördüncü olarak da bir araba var. İşte bu da bir köpek.
Dur bir dakika.
Ve bekle.
Dur ben okuyayım mı? Mutlu kızdan Şimşek'e.
Tamam.
Sevgili kuzenim Şimşek. Biz seninle kuziz. Yani kuzeniz.
<gasps> Kuzenlermiş. Bununla bu kuzenmiş. Gördüğünüz gibi şöyle koyalım. Şimdi de şu paketimizi açacağız. Gördüğünüz gibi dört yapraklı yonca çıkıp takılabiliyor ama şu çıkıp takılamıyor. Acaba açılır?
Evet arkadaşlar ben de bilmiyorum. Aslında ben biliyorum da Esra bilmiyor.
Evet arkadaşlar, birinci olarak bir biberon.
Biberon.
İkinci olarak artist olduğu için kola, emici
Ayı içebilir. İçmeyiniz.
ayı içebilir mi?
Demek ki bir ayıymış.
Evet, bir ayıymış demek ki. Evet, bakıyoruz, bir gitar. Bir arı.
Bız.
Arı, arı bal, arı bal.
Oyuncak.
Balık. Evet, ayı olabilir ayım. Evet. Ve bal. Evet, bakıyoruz.
Sakın açmayın. Ayı açsın.
Bakıyoruz. Ve erkek bir rapçı çıktı.
Ram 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 ram. Ah, sıra sen tut çünkü bu benim sürprizim.
Evet, bu ablamın sürprizi. Arkadaşlar kapatıyorum şimdi.
Evet Esra. Evet erkekmiş. Esra erkeğe işaretlemiş çünkü. Bunda ne var? Bu ne?
Ver bakayım.
<gasps> Ağırlık.
Ağırlık. İşte bir ağırlık. Kaç kilo? 500 kilo.
Ne?
Hatta eskiden siz başlamadan önce ablam bunları daha çok sevmişti. İşte o zaman o onu kaldırdı. Bakalım. Bir suluk. Bu onu güçlendiren bir sulukmuş. Ama başkası içince işe yaramıyor. Bakalım. Burada ne var? Mama kabı. Mama kabının içinde ıspanak var.
Ve geliyor, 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 geliyor.
İşte çok tatlı. Saçları da bayağı havalı.
Hamster.
Bir hamster göbeği de var. Şöyle göstereyim. Çok tatlı. Ağzına bakalım.
Evet. Dur. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte çok güzel süper hediyeler açtık. Hepsini bir yedirip içirelim şöyle. Hepsinin biberonun yanına koyalım. Esra hepsinin emziği duracak. Şöyle Esra, sen de yardım eder misin?
Tamam.
Dur ben çekeyim istersen.
Yok yok, ben çekerdim ama neyse. Bu bununmuş. Şöyle eşyalarını yanlarına dizelim. Şöyle. Bu bunu içecek. Yiyecek. Bu bunu içecek. Sonra bunun yiyecekleri şeyler şu ve bal. Ay alamadım. Ay çok yoruldum abla.
Gitarını niye alıyorsun? Aksesuarlar almayacağım.
Tamam. O zaman bir pizza, bir hamburger, içecek.
Hadi.
Bu limonata da onun.
Aman boş ver, onlara gerek yok.
Cidden gerek yok.
Evet.
Bakın çikolataya çok gerek var. <laughs> Abla, ablaya tutuyorsun. İşte bununla güzel güzel oynar.
Evet arkadaşlar, bu videomuz burada sona erdi.
Bir bakalım bebeklerimiz önce.
Esra, öyle hızlı hızlı bakmamız lazım arkadaşlar. Videonun süresi bayağı fazla oldu. Çünkü böyle şeyler bazıları sevmiyor. Kapattık.